Yeni bir videodan herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kettlebell ile birlikte bir total body, tamamen vücudumuzu çalıştıracağımız bir antrenman yapacağız. Tek ihtiyacınız olan kettlebell. İple mata bakmayın, o başka bir videonun ekipmanı. Ben kendi antrenmanım için burada tutuyorum. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz yoksa videoyu benimle birlikte uygulayabilirsiniz. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz varsa lütfen en yakınınızdaki danışmandan izin alarak, onay alarak, programımı göstererek o şekilde antrenmanı benimle birlikte uygulayabilirsiniz. Fakat uygulayamazsanız da izlemeniz, beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız benim için gayet değerli ve yeterli. Hazırsanız kettlebell'inizi ayarlayabilirsiniz. Bunun yerine dumbbell da olabilir, su şişesi de olabilir. Sizin için alternatif ne olacaksa bunun yerine uygulayabilirsiniz. on altı dakika sürecek. Bütün vücudumuzu çalıştırmış olacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Saatimi kuruyorum ve antrenmana geçiyoruz. İlk önce ağır kettlebell'i aldım. Kendinize göre bir goblet yapacağız. Göğüs kafesinizin önünde tutun. Ayak parmak uçlarınızı yana açın. Hafifçe çöküp tekrar yukarıya. Dirseklerim dizime değdi. Tekrar yukarıya. Gel. kırk saniye uygulayacağız. yirmi saniye dinleneceğiz. Siz kendinize göre bir ağırlık ayarlayabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Kalçanı ver geriye. Göğüs kafesini hep karşıya baksın. Devam. Süper. Harika. Aynısından bir tane daha uygulayacağız. Ayak parmak uçların hafif dışarıya bakabilir. Aldın, göğüs kafesinin önüne yerleştirdin ve kırk saniye tekrar. Haydi bakalım. Bir tane daha. Hazır. Ve eğer kalçanın esnekliği yetiyorsa dizlerine kadar in. Dirsek diz birleştir ve tekrar kalçanı içeriye al. Süper. Harika gidiyorsunuz. Çok güzel. Büyük kas gruplarıyla başlıyoruz. Sırta geçeceğiz. Tek kolla sırt yapacağız. Ağır gelirse düşürün ağırlığı. Eğer iyi ise bu ağırlık, aynen benimle birlikte devam. Aldım. Kambur durmuyorum. Kamburunu al, bir tilt yap. Kettlebell bir elde, dirsek vücudun yanında, tekrar aşağıya. Çok fazla gövdeni sağa sola oynatmamaya çalış.
Aynısından bir tane daha, sonra diğer kola geçiyoruz. Söylediğim gibi çok kambur durmamaya çalış. Hafif belini, bel boşluğunu oluştur ve hareketi bu şekilde kırk saniye boyunca devam ediyoruz. Haydi bakalım. Çok güzel. Süper gidiyoruz. Hiç bozma postürünü. Arka bacaklarını, kalçanı eğer esnek değilse hissedebilirsin. Oh, süper. Dengeyi bozmamak için diğer tarafa uygulayacağım. Ondan sonra bir sonraki harekete geçeceğim. Çünkü başka bir harekete geçip tekrar buna dönersem sol taraf biraz zorlanabilir. Onu istemiyorum. Solu bitirelim. Diğer tarafla devam edelim. Diğer hareketle. Haydi bakalım. Al dirseğini vücudunun yanına ve bırak. Çok güzel. Kettlebell row son setimiz. Sonra swing'e geçeceğiz. Hareketleri biraz daha zorlaştıra zorlaştıra devam edeceğiz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. altı saniye sonra ikinci setle devam ediyoruz. Haydi bakalım. Postürünü bozmamaya çalış. Belinde burada biraz ağrı hissedebilirsin. Çok normal. Yük binmiyor ama bel kaslarını biraz kuvvetlendirmen gerekiyor.
Çok güzel. Şimdi kettlebell'i ağırlaştırabilirsin ya da ilk set deneyebilirsin aynı kiloyla. Kettlebell swing yapacağız. Ayaklarını sumo squat pozisyonu gibi aç. İki elini kettlebell'den tut. Kalçanı geriye verirken kettlebell'i de içeri ve aşağıya doğru uzatacaksın. Gel benimle birlikte. Bak karşıya ve çene hizasına, yüzüne kadar kaldır ve tekrar vücudunun gerisine doğru hafif bırak. Gördüğünüz gibi çok fazla öne bu şekilde eğilmiyorum. Olabildiğince gövdemi bir tık postürü düz bir şekilde tutmaya çalışıyorum. Çok güzel. Bir set daha. Sonra diğer hareketimize geçeceğiz. Burada kalçanı geriye ve aşağıya ver. Sonra kaldır, tekrar içeriye hafif bir öne doğru çıkar. Sıkıştır arkada. Hadi gel. Süper. Şimdi kiloyu değiştirebilirsin. Daha küçük bir kas grubunu çalıştıracağız. O yüzden biraz daha hafifleştirdim. Ayaklarını omuz genişliğinde aç. Parmak uçları karşıya baksın. İki koluna da tut. Dirsekleri omuz hizasında yana yukarıya doğru kaldır. Çok güzel gidiyorsunuz. Gördüğünüz ne kadar terledim. Sizden de bu performansı bekliyorum. Çenemin altına kadar çektim. Tekrar başlangıç noktasına.
Bakayım kameram ısınmış mı? Harika, her şey yolunda. İyi gidiyoruz. Bir set daha. Sonra bu kiloyla devam edeceğiz. Hadi bakalım. Süper. Sakın bırakma. Çok güzel gidiyorsunuz. Biraz trapezler yorulmuş olabilir. Dayan, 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 dayan. Yes. Şimdi zaten yoruldu trapezleriniz. Şimdi onlar da devreye girecek. Bir tık daha yorulabilirler. Aynı kettlebell'i al. Eğer kaldıramıyorsan kiloyu düşür. Problem yok. Telefonunu bile kaldırabilirsin eğer senin için uygunsa. Sınır yok. Kettlebell'i aldım. Başımın üstüne kaldır. Tekrar aşağıya. Dirseklerini çok fazla yana açmamaya çalış. Omuz hizasında tut. Yukarı, tekrar aşağıya. Çok fazla kollarını dümdüz yapmanı istemiyorum senden. Çok zor. Dirseklerini kapattığın için. Yukarıya ön press, overhead, tekrar aşağıya. Oh, süper. Bir tane daha, hemen kamerama bakıyorum. Hava o kadar sıcak ki kameram overheat olmasın diye bakıyorum. Son set. Sonra biraz yere geçeceğiz.
Şimdi evdeyseniz sermeye gerek yok. Kulüpteyseniz keyfiniz bilir. Matı yere serdim. Hadi bakalım. Süper. İstediğiniz kettlebell'i alıyorsunuz. Sırt üstü yattık. Ayaklar yukarıda, dizler hafif bükülü şekilde. Buradan aşağıdan tut. Ayak bağcıklarına değdir ve tekrar geriye. Bütün hareketin açısı bu. Gel tekrar. Yüzünün hizasına dikkatli tut ve tekrar yukarı. Ayak bileklerine de değdirebilirsin. Eğer ayak bağcıklarına değdiremiyorsan kırk saniye. Süper. Bir tane daha yapacağız bunu. Gayet iyi. Söylediğim gibi dizler hafif bükük. Gözümü açamıyorum, gözüm ıslandı. Kollar dümdüz. Kettlebell'in tepesini değdir ayak parmaklarına, bağcıklarına ya da bileklerine. Tekrar aşağıya. Haydi bakalım bir tane daha. Süper, süper, süper. Great. Şahane. Şimdi günün son hareketiyle programımızı bitiriyoruz. Karnın altına geçeceğiz. Kettlebell ağır olabilir. Problem yok. Kollar dümdüz. Yüzünün hizasında tut. Dizlerini bük. Ayaklarını bu şekilde de tutabilirsin. Yan yana da tutabilirsin. Gel aşağıya. Değdir. Tekrar yukarı. Hafif biraz çek kendine ve tekrar aşağıya. Bakın kuyruk sokumu biraz yerden ayrıldı. Tekrar aşağıya. Hiç bozma postürünü. Sıkı tut kettlebell'i. Gel. Hızını bozma. Benim gibi kontrollü ve yavaş. Etkisini biraz daha artırıyoruz antrenmanın.
Süper. Son set. Yes. Su gibi oldum. Su. Çok çok iyi. Sinek ilacı sıktım. Sinekler hiç rahatsız etmiyor beni. Haydi bakalım. Gel. Yes. Harikasınız. Tebrik ediyorum hepinizi. Bugün on altı dakikalık kettlebell'le bütün vücudumuzu çalıştırdığımız bir egzersiz programı uyguladık. Umarım programı beğenmişsinizdir ve uygularken zevk almışsınızdır. Bu ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Haftaya bunu izlediğiniz zaman bir sonraki hafta iple birlikte kettlebell'le sadece karın ve ip ağırlıklı bir antrenman yapacağız. Sonra sadece kettlebell bacak ip yaparız. Bu şekilde antrenmanları size kombine ederek sunmaya devam edeceğim. Fakat tabii ki de anlatarak yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.